Merhaba sevgili çekirgeler. Burada buluştuğumuza göre kriptoloji sever çekirgelersiniz ve doğru adrestesiniz. CryptoMath yarışmamızın önceki sezonlarına katılan çekirgeler zaten yarışmamızın bağımlısı olmuş durumda. Daha önce katılmayanlar ise biz neler kaçırmışız diyerek şimdiden üzülmeye başlayabilirler. Ama zararı neresinden dönülse kârdır diyelim ve yarışmamız hakkında kısa bir bilgilendirme yapalım. Senede iki sezon şeklinde düzenlenen CryptoMath yarışmamıza takım olarak veya bireysel kayıt yapabilirsiniz. Takımlarımız en az 2 kişi, en çok 4 kişi olmalıdır. Her takım kendi takım ismini belirler. Takım koçu öğretmeniniz şifrenizi oluşturup kaydınızı tamamlar. Her sezon birbirinden güzel hikayelerle zenginleştirilen heyecan dolu sorular kriptolog çekirgelerle buluşuyor ve resmen bağımlılık yapıyor. Yarışmadaki şifreleri çözebilmek için dikkatli olmak ve akıl oyunlarına da ilgili olmak gerekiyor. Fakat bilmek zorunda olduğunuz şifreleme teknikleri de var. Bu video serimizde bu tekniklere kısaca değinip yarışma için ihtiyacınız olan altyapıyı tamamlamış olacağız.
Kriptografi köken olarak Yunanca gizli saklı anlamına gelen kriptos ve yazmak anlamına gelen grafin sözcüklerinden türetilmiştir. Kriptografi, okunabilir durumdaki bir bilginin istenmeyen taraflarca okunamayacak bir hale dönüştürülmesinde kullanılan tekniklerin tümüdür. Kriptografi ile ilgilenenlere kriptograf adı verilir. Kriptoanaliz ise ele geçen şifrelenmiş yani anlamsız bir metinden bazı teknikler kullanarak doğru metni bulma yöntemidir. Kriptoanalizle uğraşanlara kriptoanalist denir. İyi bir kriptoanalist aynı zamanda kriptografi konusunda da iyi olmalıdır. Çünkü şifrelerin nasıl tasarlanabileceğini bilmeyen biri nasıl çözüleceği konusunda fikir yürütemez. Tarih boyunca her zaman kriptograflar ve kriptoanalistler arasında çekişmeler yaşanmıştır. Kriptoanalistlerin başarısı kriptografları yeni ve daha güvenilir sistemler tasarlamaya zorlamıştır. Bu iki bilimin bütününe eski Yunanca'dan gelme kriptos ve logos kelimelerinin birleşimi olan kriptoloji denmektedir. Gizli bilim. Kriptoloji ile ilgilenenlere ise kriptolog denir. Kriptolog çekirgelerimle birlikte yeni teknikler öğrenmeye geçebiliriz.
Sezonlarımızda tüm çekirgelerimizle birlikte heyecan dolu şifreler çözmeye devam edeceğiz. Cumartesi günleri saat 17'de kimseye söz vermeyelim. Bilgisayarımızın başına geçip yeni sezonun birbirinden güzel bölümlerinin tadını çıkaralım. Görüşmek üzere.